Değerli arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugün bankacılık endeksine, e, bazı banka endekslerine ve biraz da BIST yüze bakmak istiyorum ki bize fikir versin sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi beni uzun süredir takip eden arkadaşlar bilir. Ee, ben bankacılık endeksi ile alakalı, e, banka hisseleriyle alakalı e, hesabı açtığım günden beri e, olumsuzum açıkçası. E, yani borsa yükselirken bile e, hiç banka endeksi vesaire paylaştığımı görmemişsinizdir zannetmiyorum. E, şimdi bankacılık endeksine büyük grafiklerde bakarsak sevgili arkadaşlar, e, iki bin on yılından itibaren gördüğünüz gibi e, xbank e, banka endeksi kabaca bin dokuz yüz e, ile e, dokuz yüz e, puan arasında yatay bir bantta gidiyor geliyor sevgili arkadaşlar. Ve bir türlü ne aşağı sarkıyor ne de e, o bandın üstüne çıkıyor. Ve takriben baktığınızda on on bir senelik yatay bir bant bu. E, dolayısıyla on sene, on bir sene e, bant hareketlerinin sonu olduğu için, e, yani artık bundan sonra büyük fiyat hareketleri beklenebileceği için bankacılık endeksinde e, yüksek olasılıkla ya bu dokuz yüz e, puan altına bir sarkış ya da vadeyle birlikte bin sekiz yüz bin dokuz yüz puan üstüne bir sarkış e, gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü vade on yıl, e, on bir yıl dediğim gibi artık doldu. Yavaş yavaş dananın kuyruğu kopacak sevgili arkadaşlar. Peki bankacılık endeksine e, büyük grafiklerde bakarken şurada gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar bir destek noktamız var. E, yükselen bir trend desteği diyelim. E, ve gördüğünüz gibi şu anda bunu günlük grafiğe aldığımızda e, oradaki trendi e, artık destek noktasında. E, gördüğünüz gibi destek noktam ne arkadaşlar? E, bin altmış, bin altmış beş puan civarı ve şu anda bin doksan. E, bin altmış desek e, otuz puanlık bir düşüş yapar ki e, bu da e, bin doksanda otuz kabaca yüzde iki buçuk üç gibi e, bir düşüş e, şey tekabül eder. Yani daha doğrusu bankacılık endeksi yüzde iki üç gibi bir oranda daha düşebilir ama onun altını beklemek e, şu an için e, çok zor açıkçası. Ki aşağı sarkarsa geleceği ilk yer zaten e, dokuz yüz on puan civarı. Bu da e, yirmi puana yakın bir düşüş yapıyor ki yüzde on sekizlere on yedilere falan tekabül eder ki e, oldukça yüksek bir oran. E, tabii buradaki olayı e, pazartesi günü kabine toplantısı ve daha sonra gerçekleştirilmesi beklenen e, bakanların e, değişikliği, revizyonlar e, bekleniyor piyasadan. Eğer piyasa beklediğini alırsa e, zaten pazartesi salı büyük ihtimalle bankacılık endeksi buradan artık yukarı doğru yavaş yavaş dönecektir. E, ve belli bir bant içerisinde oyalanmadan sonra artık yazın ben e, tweetlerimde de söylediğim gibi Haziran'dan sonra bir haber akışı bekliyorum. E, yeni bir hikaye bekliyorum ve o yeni hikaye ile birlikte hem bankacılık endeksinde hem bist yüz ve bist otuz endekslerinde yukarı yönlü hareket bekliyorum. E, dolayısıyla Haziran'a kadar belli bir bant içerisinde bankacılık endeksi verilecek mesajlar ve kabine değişiklikleriyle e, şu bölgelerde oyalanabilir sevgili arkadaşlar. Ama ondan sonra yönünü yukarı çevirebilir diye ya da çevirecektir diye açıkçası düşünüyorum. Velhasıl e, Xbank bankacılık endeksi şu anda destek noktasından e, yüzde bir iki puan e, yukarıda ve dolayısıyla desteğe çok yakın diyorum sevgili arkadaşlar. Peki hisselere tek tek e, bakarsak değerli arkadaşlar, e, Garan'la başlayalım öncelikli olarak. Yine biliyorsunuz e, Garan yedi onda, e, pardon yedi doksan dokuzda şurada e, taban yediğinde ben zaten e, şu desteğin de altına sarkıp şu bölgeye ineceğini grafiklemiştim. Bunu tweetlerimde de zaten görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hatta onu da arzu ederseniz açalım, gösterelim hemen. Peki büyük grafikte Garan'ın durumuna bakarsak değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi şurada yükselen bir trend var ve yükselen bir trend kanalı var. Şunu yok edelim öncelikli olarak. Peki Garan ne yapmış sevgili arkadaşlar? Hemen şurada ufak bir ince ayrıntıyı yapalım ki e, hata olmasın. yüzde bir ikilerle de olsa şaşmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Garan şu anda büyük grafiklerde kanalında e, destek noktasına çok yakın. Yaklaşık altı yetmiş sekiz yetmiş yedi gibi seviyeler Garan için destek noktası. dokuz kuruş desek, e, hadi on kuruş diyelim biz. Ne yapıyor zaten? yüzde bir buçuk yapıyor. E, bankacılık endeksini de üç aşağı beş yukarı zaten o şekilde söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla Garan şu anda destek noktasına oldukça yakın. E, hemen size o tweet'i de göstereyim İzninizle. Buralara sarkacağını dediğim gibi söylemiştik biz. Hemen gelelim. Grafiği bulalım.
Evet, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi ikisinde ayın yedi doksanlarda grafiklemiş ve Garan'ın e, bu seviyelere yedinin altına sarkacağını göstermiştim. Şimdi buralardan dediğim gibi bir tepki bekliyorum. Ancak tepki şuradaki direnç noktasına kadar, eski destek yeni direnç noktasına kadar e, bir süre için olacağını düşünüyorum. Yani yedi kırk yedi ellileri şu an için e, bir süre geçebileceğini pek düşünmüyorum. E, bir ay kadar şu bölgede bir oyalanma gerçekleştirebilir. Ondan sonra yavaş yavaş üst banda atacağı fikrindeyim şahsen. Eğer garan olur da buradaki e, altı yetmiş sekiz yetmiş beş bandının altına sarkarsa peki ne olur diye bakmak gerekirse, ondan sonra tutacağını düşündüğüm nokta sevgili arkadaşlarım şuradaki destek noktası. Gördüğünüz gibi direnç görevi görmüş, burada direnç görevi görmüş, burada destek görevi görmüş, burada yine bir destek görevi görmüş ve şu an için yine bu pe-, e, seviyenin üstünde gördüğünüz gibi garan aslında arkadaşlar e, sürekli yukarı yönlü bir hareket e, gerçekleştirmiş. Yani bir nevi e, şu çizginin üstünde kaldığı sürece Garan'a şurayı kanalı ihlal etse bile hala boğa piyasasında, büyük grafiklerde bahsediyorum tabii ki. Yoksa on yıldır e, yatay bir periyot, o ayrı mesele. Dolayısıyla garan şuradaki seviyesi üç aşağı beş yukarı altı otuza denk geliyor. Garan altı otuz üstünde kaldığı sürece arkadaşlar mutlaka ve mutlaka sürekli tepki verip yukarı yönlü şu şekilde, e, gitmek isteyecektir diye düşünüyorum. Peki Garan'dan sonra e, Yapı Kredi'ye gelelim sevgili arkadaşlar. Yapı Kredi'yi yine hatırlarsanız, e, pardon Vakıfbank'la karıştırdım. Yapı Kredi'yi de Bankacılık Endeksi ile Xbank'la gördüğünüz gibi üç aşağı beş yukarı benzer bir hareket sergiliyor sevgili arkadaşlar. Tabii daha eski fiyat hareketlerini göremediğim için e, grafiği bu şekilde e, oluşturduk. O belli değil. İşte üst band takriben üç buçuk, üç altmış, e, üç elli gibi rakamlar. Alt bandı ise gördüğünüz gibi bir elli iki. E, peki sevgili arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi bir e, destek noktam var. Öncelikli olarak şunu sileyim yine karışmasın. Yapı Kredi Bankası gördüğünüz gibi şu seviyelere kadar e, hani düşme potansiyeline sahip. E, düşerse bizi şaşırtmaz. E, işte Mayıs ayları itibariyle bir yetmiş dört gözüküyor. Tabi buraya sarkar mı sarkmaz mı bilemeyiz. Ki buralara gelse bile gördüğünüz gibi şuradaki e, yükselen trend desteği arkadaşlar, şuradaki yatay trend desteği ile kesiştiği noktada e, yaklaşık olarak işte önümüzdeki aya, e, Nisan-Mayıs aylarına denk geliyor. Dolayısıyla e, düşse düşse Yapı Kredi Bankası da bir yetmiş dördün altına kolay kolay sarkabileceğini ben e, düşünmüyorum. Şimdi bankacılık endeksiyle ve banka hisseleriyle alakalı birçok kişi aylardır e, çok ucuz olduğunu söylüyor. Doğru. Katılıyorum, bankacılık endeksi çok ucuz. Ama e, BIST'teki birçok hisse zaten e, çok ucuz arkadaşlar. Ve birçoğu gitti. O da doğru. Gitmeyen bankacılık endeksi. Ama e, ekonomik sorunlar nedeniyle ve bankacılık sektöründeki faizlerin yüksek olması ve bankacılık sektöründeki sorunlar nedeniyle evet gitmiyor. Çünkü yabancı yatırımcı gelmiyor. E, yabancı yatırımcı da işte ne zaman gelecek? Dediğim gibi bana göre Haziran ayı ile birlikte artık de, e, nasıl bir haber gelir bilmiyorum. Tabii ki bu bir öngörü. E, hani grafiklere bakarak teknik analizin e, teknik analizle çıkardığım bir yorum bu sadece. Kesinlik payı yok. Haziran'dan sonra e, yabancı yatırımcının da borsaya geleceğini düşünüyorum. Ve buralardan e, Yapı Kredi'nin de atağa kalkacağı fikrindeyim sevgili arkadaşlar. Peki Vakıfbank'a bakarsak yine Kasım ayında hatırlıyorsanız e, Vakıfbank'ı da şöyle alırsak iki kanal var burada da değerli arkadaşlarım. Birincisi buradaki yükselen trend kanalı iki bin sekizden itibaren. E, ve Türkiye Vakıflar Bankası ne yazık ki o yükselen trend desteğini e, bu e, şey Naci Ağbal'ın görevden alınmasıyla birlikte aşağı yönlü e, kırdı ne yazık ki. E, ki ben şurada bir kırılım bekliyordum ve tam bu tarihlerde hatırlarsanız e, Ekim sonu Kasım başı gibi Berat Albayrak'ın istifasıyla bankacılık endeksinde ve borsada yukarı yönlü bir hareket gerçekleşince e, buradaki destek bölgesinin trend desteğinin kırılması e, yine benzer şekilde bir istifa demeyelim de e, Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanımızın Naci Ağbal'ı görevden almasıyla gerçekleşti. Bana göre şahsi fikrim, dediğim gibi o zaman da dile getirmiştim ben. Bu aşağı yönlü kırılımın aslında Ekim-Kasım ayı ile birlikte gelmesi gerekiyordu. Ancak haberle dediğim gibi tuttular ve destek noktası artık yeni Merkez Bankası'nın görevden alınmasıyla burada aşağı kırıldı. E, o zaman da yine dediğim gibi söylemiştim. Yükselen trend haricinde e, hafif yatayda düşen bir trend var e, Vakıflar Bankası için. Gördüğünüz gibi şuradaki gibi düzeltme yapısı ve bu düzeltme yapısının e, destek noktası da iki altmışlara, iki altmış beşlere denk geliyor. Ama e, bankacılık endeksindeki yatay seyir dolayısıyla e, ki Vakıflar Bankası da gördüğünüz gibi e, şuradan itibaren sadece bir kere ihlal etmiş buradaki destek noktasını, e, yani üç e, seviyelerini.
Vakıflar Bankası eğer ki bankacılık endeksi ve BIST'teki düşüşle, yani piyasanın e, yeni kabineyi e, kötü algılamasıyla birlikte düşüşüne devam ederse geleceği nokta gördüğünüz gibi şuradaki yatay dirençtir. Ben e, daha aşağılara iki altmışları açıkçası düşünmüyorum. Yatay destektir pardon. E, iki doksan altı üç seviyesinin altına e, ne olursa olsun kolay kolay düşeceğini düşünmüyorum e, şahsen. E, şuradaki düşen trendi kırdıktan sonra hatta şöyle de bakabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir gördüğünüz gibi sıkışma var. Onu da ben ilk defa şimdi burada deneyeceğim. Takriben ne zamanlara denk geliyor diye bakacağım. Gördüğünüz gibi şu bantta artık e, bu düzeltmenin sonlanıp e, Ekim-Kasım ayıyla yukarı yönlü hareket başlayıp burada da en geç e, yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşmesi gerekiyor diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Peki Akbank'a bakmak gerekirse <clears throat> Akbank ne alemde? Ee, Akbank'ta gördüğünüz gibi e, şurada şu şekilde bir trend var sevgili arkadaşlar ve Akbank da şu anda bu trendde. E, şuradaki trend çizgisi gördüğünüz gibi Akbank'ı şu anda tutuyor. E, seviyede e, üç aşağı beş yukarı dört altmışlara tekabül ediyor ki şu anda dört yetmiş ikide. Yani e, hem Garanti Bankası hem Bankacılık Endeksi hem birçok e, banka endeksi şu anda gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar üç aşağı beş yukarı e, destek noktasında ve e, dediğim gibi kabine revizyonu vesaire gelecek haberlerle e, oldukça e, önemli e, olacak gibi görünüyor bu hafta. Bu destek noktaları ya aşağı kırılacak sevgili arkadaşlar ya da piyasa beklentilerini karşılayıp bankacılık endeksi şurada e, az önce de söylediğim gibi destek noktasından yukarı sarkıp e, birkaç ay, iki ay, üç ay, beş ay e, belli bir bantta oyalanıp ondan sonra gelecek haberlerle ve bankacılık sektöründeki olumlu gelişmelerle, belki faiz indirimleriyle yukarı yönlü hareket edecek diye düşünüyorum. E, buralar tutmazsa neresi gelir? E, şurada bir yatay bant belki alabiliriz sevgili arkadaşlar. Sırayla e, her biri yatay bir bant olabilir. Şurada bir yatay bant alsak dört kırk yapar Akbank için. Bir sonraki için yatay destek noktasını kabul etsek şurayı e, dört sıfır dokuz dört seviyeleri yapar. Hadi daha da aşağıya en son artık yatay desteği baz alırsak da üç seksen dört yapar. E, dediğim gibi bu destek noktası kırılırsa e, işler sakat açıkçası. E, umuyorum ki e, bankacılık endeksinde bu yüzde ikilik üç aşağı beş yukarı bilemediğin yüzde üçlük e, destek noktalarının art, e, altına sarkmadan umarım yukarı yönlü bir e, tepki yükselişi olur diye düşünüyorum. Yoksa bankacılık endeksi aksi bir durumda e, yani yüzde on beş kadar daha düşebilir. E, Ucuz olmasına rağmen bu kimse için sürpriz olmasın sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi beni tanıyanlar çok eskiden beri e, son yedi sekiz aydır e, tweetlerimi zaten e, biliyorlar, görüyorlar. Bankacılık endeksi ile alakalı sürekli olumsuzluğum ve bankacılık endeksi dediğim gibi o günden bugüne hiç ama hiç yükselmedi, gitmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da bankacılık endeksinde Akbank yaklaşık beş seviyelerindeyken Kasım ayında şu an dört yetmiş iki seviyesinde ve ben burada olumsuz konuşuyorken beşten yediye yüzde kırklık bir yükseliş gerçekleşmesine rağmen vade ile birlikte yine o olumsuzluk gördüğünüz gibi devam etti ve şu anda destek noktasının altında. Peki Halkbank'a bakalım. Halkbank'ta durum nedir diye onunla alakalı da. Yine beni tanıyan sevgili arkadaşlarım bu grafiği belki Halkbank içinde hatırlarlar sevgili arkadaşlar. Burada bir düşen trend içerisindeydi Halkbank ve ben vade olarak şurayı söylemiştim. Buraya gelmesini bekliyorum demiştim. Yine gördüğünüz gibi Kasım ayında şuralarda bankacılık endeksi ile birlikte ufak bir toparlanma yaşadı. Geçen haftalarda da sanırım bir mahkeme kararı ile alakalı şuradaki düşen trend desteğini suni olarak yukarı kırdı ama en sonu gene buraya geldi. Gördüğünüz gibi burada bir düşen takoz ya da kama oluşumu var sevgili arkadaşlarım. Ve buranın kesişim noktası artık sonlanma bölgeleri şu seviyeler. Gördüğünüz gibi bakın yaz aylarına denk geliyor. Şu seviyelere kadar Halkbank'ın da düşmesi sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum. Hatta yine eskilerde bir tweetim vardı. Halkbank'ı dört seviyesinde gözlerim kapalı bekliyorum diye. Çünkü ben o zaman kurgumu şu seviyelerden e, alma yönüne kurmuştum. Ve gördüğünüz gibi bu seviyeler yaz ayları sonbahar itibariyle e, bu seviyelerde düşüp e, buradan sonra yukarı yönlü bir atak gelebilir sevgili arkadaşlar. Bir de şöyle bir trend çizmiştim ben bunu ama ne kadarını hatırlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Halk Bankası'na da yine daha net görebilmeniz adına şuradaki kanalı kaldırayım. Gördüğünüz gibi daha büyük resimde de şu şekilde bir destek noktası alabiliriz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destek, destek, destek ve şu anda yine buradan tepki almış. Ola ki Halk Bankası da dört otuz seviyelerinin altına sarkarsa işte o zaman e, şuradaki kanal, daha doğrusu takoza, e, takozun desteğini, şuradaki seviyenin desteklerine kadar arkadaşlar e, gelebilir. Haziran için üç yetmiş altı diyor. Ee, yaklaşık altmış yetmiş kuruşluk bir düşüş yapar ki o da yüzde on beşe denk geliyor. Bankacılık endeksi eğer yatay desteğine gelirse, hatırlarsanız doksan bir seviyeleri demiştim. Hemen tekrar grafiğinden açıp kontrol edelim. Evet, bankacılık endeksi buradaki desteğini aşağı kırarsa şu an bin doksanda dokuz yüz yirmilere kadar düşebilir. seksen yüz yetmiş puan yapar ki kabaca bin doksan üzerinden yüzde on beş on altı gibi bir düşüşe tekabül eder. Yani bankacılık endeksi için artık gelebileceği son nokta düşse düşse bu saatten sonra yüzde on beş, hadi bilemediniz yüzde yirmilik maksimum bir düşüş potansiyeli kaldı. Ee, ondan sonrası yukarı yönlü bir atak ve en az yüzde yüz kadar bir getiri gerçekleştirebilir. Ama ben dediğim gibi bankacılık endeksi için şu an hala alım tarafında değilim. Çünkü e, gelecek tepkilerin, yükselişlerin de sert olacağını düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bir süre daha bekleyip piyasayı izleyip buradaki destek noktalarının işte Garan için e, altı yetmişli seviyelerin, e, bankacılık endeksi için bin altmışlı seviyelerin e, ya da Akbank için dört altmış mı demiştik? Evet, Akbank için dört altmışlı seviyelerin aşağı kırılıp kırılmadığını e, görmek istiyorum, kontrol etmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Acelem yok bankacılık endeksi için. Ki gördüğünüz gibi Akbank için de zaten şu şekilde bir şurada bir düşen e, kanal oluştuğunu varsaysak sevgili arkadaşlar. Geniş bir kanal tabii. E, destek noktasının aşağısında şu bölgelere sarkması, zaten dikkat ederseniz şurada bir kutucuk vardı ilk e, grafiği açtığımda da, bu noktalara kadar düşmesi çok da sürpriz olmaz. Eğer daha dar bantta e, bir işlem gerçekleştiriyorsa da e, Akbank için e, daha makul bir şey çizersek sevgili arkadaşlar, şu şekilde bir kanalda hareket etmesi e, de ihtimal dahilindedir. Buna da baktığımızda eğer destek noktası kırılırsa düşüşü ben dediğim gibi e, yaz ayıyla artık sonlanacağını düşünüyorum. İşte Haziran itibariyle üç doksanlara tekabül ediyor buradaki destek noktası. yüzde on beş düştüğünü varsaysak altmış kuruş, yetmiş kuruş yapar ki kabaca. O da dörtlere zaten tekabül ediyor. Dolayısıyla şu noktaların artık ki gördüğünüz gibi zaten şuradaki yatay destek noktasına da üç aşağı beş yukarı tekabül ediyor dörtlü seviyeler. üç seksen yedi, üç doksan seviyeleri. Dolayısıyla dediğim gibi bankacılık endeksi için hala aşağı yönlü yüzde on beş gibi kabaca bir düşüş potansiyeli var. Dolayısıyla o süreyi beklemek Ve e, o süreden sonra, o düşüşten sonra kalıcı olarak, uzun vadeli olarak bankacılık endeksini almak çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Peki son kez de bist yüz endeksine bakarsak sevgili arkadaşlarım. bist yüz endeksi de şu anda e, şu şekilde bir e, bant içinde diyelim. Bunu da daha yakından gösterelim. Pandemi dönemindeki düşüş şurası sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destek noktasının ben e, şu çizgi olduğunu düşünüyorum. Ve e, tüm düşüşlerde gördüğünüz gibi bu destek noktası çalışmış. Grafiği zaten buradan başlattık. E, Ağustos ayındaki yine e, şuradan itibaren gelen swap şokuyla düşüş destek noktası olmuş. E, daha sonra sanırım küresel piyasalarda e, Deutsche Bank'ın kara, pakla, e, kara para aklama olayları falan çıkmıştı. Yine burada da ben düşüşü e, işaret etmiştim bu aylarda hatırlarsanız. Burada yine e, üç aşağı beş yukarı destek noktası olmuş ve son pandemi düşüşünde e, bu bölge, e, pardon pandemi diyorum, e, yine bir swap faizi ve Naci Ağbal'ın görevden alma döneminde bu e, çizgi yine gördüğünüz gibi son kaleydi zaten. E, bunu gene tweetlerimde de belirttim. Son kale, buradan döndük döndük demiştim. Dönemezsek Allah yardımcımız olsun. Zaten şuradaki e, yatay destek noktasıyla yükselen trend desteğinin destek noktasının tam kesiştiği noktada gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, e, çift dirençle şey pardon çift destekle karşılaştığı için bist endeksi burada yine gördüğünüz gibi sert bir e, destek verdi değerli arkadaşlarım. E, sert bir tepki verdi. Peki bu kanalın, e, bu bandın direnç noktası da şu seviyesi. E, şu çizgi ve ortadan geçen şu e, bölgeyi de e, şunu da ben pivot nokta olarak kabul ediyorum. Bu da gördüğünüz gibi burada direnç görevi görmüş, burada destek, burada direnç görevi görmüş, burada direnç görevi görmüş. Şu iki bölgede destek görevi görmüş ve burada artık aşağı sarkınca da gördüğünüz gibi e, bin kırk beş kırk altı yapıyor. Sert düşüş gerçekleştirmiş ki hatırlarsanız benim tweetlerimde bin kırk altının aşağı, bin kırk beşli seviyelerin aşağı sarkacağını düşünmediğimi söylemiştim. E, hatta bin elli sekiz, e, yüz elli sekiz binlerden e, buraya e, bin dört yüz elli bölgelerine mutlaka düşeceğimizi ve buranın son düşüşü olacağını dile getirmiştim. Ki hakikaten de buraya kadar düşüş gerçekleşti. Ama <laughs> dediğim gibi bakan e, şey Merkez Bankası değişikliğini e, hesap edemediğim için e, ve piyasa bize satış fırsatı da vermediği için açıkçası ne yazık ki buradaki düşüşte e, biz de yakalandık ama çok şükür döneceği yeri doğru tespit ettiğimiz için doğru yerde girdik ve endeksin toparlamasıyla birlikte e, kâra bile geçtik dersem sanırım e, fazla abartmış olmam sevgili arkadaşlar. Peki bundan sonraki süreç ne olacak? E, şimdi daha önce de dediğim gibi şurada bir swap şoku vardı. Swap şokundan sonra sert bir yükseliş gerçekleşmişti sevgili arkadaşlar ve sonra iki üç ay buralarda oyalanmıştık.
E, yine benzer bir senaryo e, kafamda belirledim ben de. E, şu çizgiyi bu şekilde alırsak alttaki bant daha dar çünkü. E, buralara kadar işte bin dört yüz kırk beş bölgesine kadar bir çıkış demiştim. üç aşağı beş yukarı kırk üçleri gördük zaten. Oralara kadar bir yükseliş gerçekleşti. E, şimdi bizim için önemli olan seviyeler sevgili arkadaşlar kabaca bin üç yüz elli seviyeleri diyelim. Şuradaki e, oransal e, düşüşlerin de hatta e, bin elli sekizden şey bin beş yüz seksenden e, bin iki yüz altmışa düşüşle buradaki bin iki yüz ondan e, doksan sekiz bine düşüşün aynı oranda tekabül ettiğini zaten sizlere daha önceki tweetlerde de söylemiştim. Dolayısıyla e, yine aynı oranlamayı yaparsak üç aşağı beş yukarı e, düşeceği endeksin e, yeri bin üç yüz elli bin üç yüz altmış seviyeleri ki e, Cuma günü de zaten oralara kadar düştü ve oradan e, yüzde bir ikilik bir tepki gerçekleşti. Eğer ki bin üç yüz elli seviyesi üzerinde kalmaya devam edersek e, ben e, tweetlerimde de yine var endekste nasıl bir e, yükseliş potansiyeli beklediğimi. Yine şuradan gördüğünüz gibi e, şu şekilde bir iki aylık bir oyalanma süreciyle beraber iki ay sonra yukarı bir atak ve sonra son bir düşüş. Daha sonra Haziran'la birlikte ya da Temmuz'la birlikte yeni bir rally bekliyorum. Dolayısıyla bizim artık iki ay boyunca şurada e, dar bir bantta oyalanacağımızı düşünüyorum. Bu bantta kabaca bin dört yüz elli bin dört yüz altmış ile bin üç yüz elli seviyeleri gibi on beş yüz elli puanlık ya da eski tabirle on beş bin puanlık dar bir bant sevgili arkadaşlar. Bu dar bir bantta hareketler artık yavaş olacaktır diye düşünüyorum. Sert hareketler artık olmayacaktır. Yani günde yüzde iki üç düşüşler ya da yükselişler genellikle olmayacaktır. Genelde yatay bir piyasa ve piyasalara bu bölgelerde güven gelmesiyle birlikte e, yan tahtaların yavaş yavaş eski e, zirvelerine yakın noktalara buradan yeniden toparlayacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi benim bankacılık endeksi ile alakalı ve BIST yüz endeksi ile alakalı düşüncelerim e, bu şekilde. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.